Merhaba canım Yay burcu, hoş geldin kanalımıza, sefalar getirdin. İnşallah iyisindir. Haydi yeni bir niyetle geldik. Siz de niyetinizi tutun bir bakalım. Dışarıda güzel bir kanadını açmış kuş var. Kuş sana yakınlaşan bir haberi, bir sevinci müjdeliyor. Orada yakınlaşma enerjisi doğmuş. Ve dış haneden gelecek bir süreç için, yani dış haneden bir şey bekliyorsun diyeyim. Bir sosyallik, bir durum. Orayla ilgili artık durumların çözülmesi, bir takım iletişimlerin kurulması, bağların güçlenmesi anlamını taşıyor. İçine bakalım. Koca bir yük taşıyorsun. Bu yükler belki sorumlulukların, belki başka durumlar için ama yükleri taşırken ağırlık artık hissetmiyorsun. Yani bir şeyleri bilinçli olarak yerine getirmekten dolayı sıkıntı yaşamıyorsun. Birazcık hani eğlenceli yaklaşımlar denemelisin canım benim. Yani hep e, birazcık oyun olarak görmelisin belki bazı şeyleri. Bunu söyleyeyim. Karşıda E, R, A, D harfi olan bir kişiyle bir sürecini konuşmak için e, karşı karşıya gelmişsin. İki kardeşin arası açılmış. E, akrabalık bağı olan biri ya da kök aynı bak. Kök aynı. İki kişi ama farklı. Yani o süreç belki hani uzun zamandan beri küstüm deden kişinin barışacak olabilirsin. Şimdi bir göz aydınlığın var. Elinde bir kedi var. Kedi aslında bir şey, yani öyle bir rakiplerin var ki rakiplerin senin karşında güçsüz düşecek. Ve o kediyi onların üstüne salıyorsun. Şimdi bu kedi biraz korkmuş, geriye çekilmiş. Tüylerini diken diken yapar ya. Sen üstlerine atmaya çalışıyorsun o iki kişinin. Yani gözlerini korkutacak ya da bir takım şeylerle tekrardan cesaretli olduğunu gösterecek olabilirsin. Yani adeta şey derler ya, biz e, yeni gelmedik, geri geldik diyeceksin. Bir ortamında böyle bir adından bahsettireceksin. Seni yani unutan biri mi var yani ya da bir takım yerlerde hafızalara kazınmış olabilirsin ama sonrasında hani olayın gidişatı senin istediğin gibi gerçekleşmemiş olabilir. İşine, ilişkine zorunlu aralar vermiş olabilirsin. O enerji dağılıyor bak. Her ne kadar bak bir şeyden Bir mücadeleden kaçınmak, kaçınmak zorunda kalmışsın. Gerekli çünkü şeyleri ayarlayamamışsın canım benim. Ne derler ona? Evet, gerekli e, şeyleri karşılayamamaktan bahsettik. İşte maddi gücün, manevi gücün bir şeyleri eksik kalmış ki sen mücadeleden çekilmişsin. Tekrardan mücadeleye hazır hissedeceksin. Kendini güçlü hissedeceksin ve başlayacaksın. Kaldığın yerden toparlanıyorsun sevgili yay. Yukarı doğru bir e, şeyin var, ok işaretin. Artık yükseliş mevcut. E, çeşitli yatırımlarınızın da karşılığını görmek mevcut canım benim. Kalpte oyuk bir görüntü, bir şeyin yasını tutuyor kalbin. Ama yas enerjisinden çarçabuk çıkacağınızı söyleyelim. Bir yas enerjisinden çıkıyorsunuz. Kalpte de derinleşen neyin artık şeyini tutuyorsun, o geçiyor. Karşıda küçük kınalı bir kuzu var bak. Küçücük. Ne kadar güzel geldi. Masumane işlerin var. Onun haricinde adak demek, küçük bir evlat, e, yani çocuk sahibi olmak demek. Çocuklarınız varsa onlarla ilgili güzel kararlar demek. Yine e, belki çocuk sahibi olmak istiyorsun ya da işte evlat edinecek olabilirsin. Kuzu helal mala da işaret. Helal kazanç, helal mal. Koca bir kuş. Hep kuşlar geldi size. E, muhabbet demek, sohbet demek, keyifli zamanlar demek, can sıkıcı detayların ortadan kalkması demek. Ama bu kuş bak karşıda bir elmayı kemiriyor. Elma barış demek, ruh eşini bulmak demek canım ben. Yani ruh eşin kimse onunla bağlantını kuracaksın. İlişkinizi e, gözden geçirdiğiniz zamanlar olabilir. Ya da ilişkinizde e, artık görmezden gelinen her neyse bunu görecek olabilirsin. Ya da işte konuşulmayan, üstünde durulmayan, yapılmayan enerji artık açığa çıkıyor. Ve birileri, o birileri dediğim karşı taraf. Senin zaten e, ruh eşin ya da işte diğer yarın olduğunu anladığı için, anlayacak değil, artık ona göre davranacak. Bir vefasızlığı var yani, yok değil bak. Elinde küçücük iki tane kılıcı var. Vefasızlık yapmış, nankörlük yapmış, belki kedi de gelmişti. Birçok faktörün etkisinde kalmış, çevresel, ailesel, parasal. Buna karşılık İlişkiyi sıkıntıya sokmuş. Her şeye rağmen kabullenmediği bir enerjiye sahip bu insan. Elini taşın altına koymamış. Ama koyacak bundan sonra. Yol açık çıkmış, yol berrak çıkmış. Bir yolda iki kişi anlaşıyorlar. Yani bu dünya evine girmek olur, bu el sıkıştığın kişinin anlaşma, uyumlanma. Yani bazı şartlar değişti ve biz bu kişiyle anlaşamayız dediğin noktada bunun anlaşması sağlanıyor. T A T A harfi. Birinden bir yakınlık, bir sıcaklık görmek demek. Hemen şunu da bir süzdüreyim. Toplu paranız var. Bak canım, burada da toplu paranız var kocaman. Bir para. Aman fincanımızı kıracaktım. Toplu para var. Bir insan tarafından bu paranız gelecek olabilir. E, borç istiyor olabilirsin, borç arıyor olabilirsin, kredileri ödemek istiyor olabilirsin. Sanki bunlar yavaş yavaş ödeniyor canım benim. Bir şeylerin çoğu gitmiş, azı kalmış. Yani yıpranma payın artık yavaş yavaş düşüyor. Önün aydınlık inşallah, sonun aydınlık Yay burcu. Yay burcu çok cefa çekti bu sene. İnşallah onlar bitiyor. Bak ortada engel olarak görünen şeyden sonra iki kişi kavuşuyor. Kadın oradan çıkmış, erkek oradan. Kadın erkek şeyine bakmayın da ee, cinsiyete, belki sevdiğin bir insanla arandaki ya da sevdiğin istediğin bir durumla arandaki perdeler kalkıyor. Böyle geldi. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah yine görüşürüz. Çok çok öpüyorum canlarım. Bu arada kanalımıza katılım gösterebiliyorsunuz. Üye olabiliyorsunuz. Tabii ki size kalmış. Artık o güzel gönlünüze kalmış. Ee, yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın diyelim.